Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Stick War Legacy'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ve arkadaşlar diğer bölüm neler çıktı neler siz de biliyorsunuz yani, izleyenleriniz varsa görmüştür. Şu an şuna çok güzel şeyler çıkmıştı diğer bölüm. Bu bölümde bayağı ilerleriz ya diye düşünüyorum öyle yani. Şimdi ay Megi Kill. Bunlar çok fena arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunları da yeneceğiz bir şekilde. Şimdi hemen başlayalım o zaman videomuza. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın ve zil tuşunu da açmayı unutmayın. Çünkü böylece çektiğim videolardan daha hızlı haberdar olabileceksiniz arkadaşlar. O zaman uzatmadan oyunumuza geçelim diyelim ve bunlar çok fena. Burada ho ho falan kullanabilirim. Yani şundan iskeletten kullanabilirim. Biz ona ho ho diyoruz. O zaman şimdi şu madencileri bir çalıştırayım biz. Bir çalışalım. Arkadaşlar keşke mordan çıksaydı ya. Mor. Çok güzel böyle hem adamlara zehir veriyor hem de şey yapıyor. Direkt men olarak can yeniliyor böyle. Bir adama vurdun mu canın yenileniyor. Adama vurdun mu canın yenileniyor. 4 5 bizde kaç var? 1 2 3. Bak 1 2 3 4 5. Bizde hadi 7 olsun. Ops, kılıççılar da olsun. Kılıççılar da bayağı işe yarıyor işte. Kılıççılara bir mor gelse çok güzel olurdu. Şu an bu bölümü bitirirsek 400 elmasımız olacak arkadaşlar. Bu sayede daha çok gelişebileceğiz yani. Şimdi hemen madenciler çalışsın hala. 8, 9, 10. Ay. Hadi 10 madenciyle. Kesin yeneriz bu arada. %100. Ana büyücü yapmış. Gel gel. Direkt geberteceğiz. Bakın emin olun yenebiliriz bunları. Bunlar ne ki oğlum? Bunlar ne ya böyle? Başarının kilidi açıldı diyor. Full ekonomi. Hemen şöyle yapalım bir. Oo, 10 madenci. Çok iyi. Karşı yere mi gidiyorsun? Dur. Ha. Altın yapayım da karşı yere gitmesin ya. Sonra direkt geberecek gidecek bak. Altınlarınızı yaptım şimdi. Burada çalışabilirsiniz bir sürü. Bunlar ne yapıyor? Püh. Onları biz yeneriz ya. Bir sürü de okçu yapalım. Spartan'ı boş ver şu an. Çok pahalı. <laughs> Okçu yapalım biz. Heh. 3 okçumuz da var şu an.
Hızlandırabiliyor muyuz? Evet. Ama onu kullanmayak bence şimdi. O, hızlıca yapalım hemen. Şuna bak ya, çok iyi oğlum. Lan. Hayır. Ha. Tamam. Tamam tamam. Onlar da iki büyücü yapsın da. T. Ya yendik ya. Basit basit. <laughs> Yeneriz. Yani inşallah yeneriz şimdi, büyük konuşmak olmasın ama yeneriz olsun ya. Şu orduya bak, ordu okçular falan da geliyor hep. Bence mis gibi ordu vallahi, şuna bak. Daha 11 okçu gelecek. Tamam, 10 oldu. Hayır, 11 oldu. Tamam ya. Bu büyücüler, 3 büyücü. Oo, sen de iyisin ya. Ama biz daha da iyiyiz. Aha. Ana 50 oluyor. 50 oldu arkadaşlar. 50'de 50 şu an. Başarının kilidi açıldı. Max Polytion. Tamamdır. Şuna bak be. Bu orduyla yeneriz oğlum. Madencilerden bir iki öldürsek mi? Oo, yok ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 1, 2, 3. Aha, yok yok. Sen boş ver ya. Olmaz zaten. Senin kilidi açıldı. Archer Clan. Paraya bak be. Her saniye artıyor para. Şuna bak. Çok güzel ya. Zengin olduk böyle. Oyuna ilk başladığında direkt madencilere abancana. 3 tane öldürsek şunlardan bir ya. 3 tane öldürsek daha güzel olsun. Şimdi git sen öl. Öldürün. Hi hi 10 vuruyor. Tamam. Hop, sen de öl. Paranı ver ve öl. Bir okçu yapalım. Ana. Okçu 300 liraydı, 270 olmuş. Herhalde okçu aynı şey ya. Ağaç ya. O yüzden de şey olmuş. Ağacın öyle bir özelliği var. Parayı azaltıyor. O olmuş. Paranı ver ve git.
Hah tamam, bunu da öldüreceğiz. Hemen git ölsen de. 5000 lira. Güzel yani. Gelin lan. Ya ya sizin kafanızı kazacağım, kafanızı. Tamam hop. Bir okçu daha olsun. Ben düzeni severim arkadaşlar. Tamam, şimdi oldu işte. O zaman saldır gitsin. 1, 2, 3, 4, 1. Oo, 6 büyücü ya. Zor biraz. Ama yok ya, direkt çekilir. Aman. Ama onların takviye kuvvetleri çok fena olur. Neyse, büyücüler öldü. Yarışma takviye çağırdı diyor. Bak bak. Yok lan, çok olmadı. 2 büyücü. Tamam, okçular indirir o kuleyi. Bizim kılıççılar savaşırken okçular da indirir derken tamam, zaten yendik ya. Tamam tamam. <laughs> Çok güzel yendik ya. Ve 400 elmas. Güzel. Büyücü açıldı. Magic Kill. Tamamdır. Lan bir git. Sponsoruna tüküreyim senin. <sighs> Hadi la. Şimdi biz büyücüyü şunu bir maxlayalım ya. Max Miner diyor. Tamam, onu bir maxladık. Sonra Spartan'ı maxlayacağım bak. Sonra heykel boyutu. Yüz vuruş puanı. Aldım. Seviye başına. Tamam. O zaman dur bakayım. Kostümler diyelim. Ve büyücünün şunun kostümü, hiçbirine paramız yetmiyor. <laughs> Bak kılıççıya gideceğim, şunu alacağım. Mükemmel oluyor ya bak, vampir. Can çalma diyor. Adamların canını alıyor. Zehir bağışıklığı diyor. Ve kullanıcı kontrolü sıçrama diyor. Mükemmel bence. Hepsini alacağım bunu. Üf. Deve hiçbir kostüm yakışmıyor lan. Şu yakışıyor en fazla. Dev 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 dev. Full buna çıktı kostümler. Şuna bak, sadece çıkmayan iki kostüm kaldı. O da Love ve Vampir. Bay bir sandık daha gelecek arkadaşlar bu bölümü yendikten sonra. Bu ne? Pertland. Bu hangisiydi ya? Pertland'ın özgür kılın. Ha bu tamam. Bu da kolay.
Biz birkaç tane kılıç yapalım, ondan sonra madenci çalışalım bence, çünkü şimdi direkt saldırırlar falan. Hiç uğraşamam bak. Çalışın bakayım. Çalış. Tamam. Arkadaşlar bu bölümü video 9 dakika olmuş. Tamam, bu bölümü yendikten sonra bitsin. Bu bölümü yenek bitirek o zaman ya. Zaten yeni videoda atacağım bu videodan sonra, yani atarım galiba. Tamam, biz bayağı oldu kılıç. Yani şunlara bak. Bak görüyorsunuz değil mi bizim kılıççıları ya. Buz buz. Gelin gelin ya. Tam neyse geçiyor. Pardon pardon. Madenci yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tam bir tane daha. Tamam, 9 tane olsun yoksa gidiyorlar. Ana. Pardon. Şunu bir çıkartsak. Hı. İyi ki çıkartmışız onu, yoksa gidecekmiş. Tamam, şu an hiç kimse gitmiyor. Full kılıççılarla yenek hadi. Aa, saldırıyorsunuz mu? Gel gel. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Sen yürek mi yedin? Yürek mi yediniz oğlum siz? Hop hop şılak şılak şılak. Hadi şu madencilerini bir indirin. Hadi. İndir şu madencileri. Hop güzel. Tamam. Şimdi vurabildiğiniz kadar vurun. Takviyeyi boş verin. Takviye geldi, tamam. Boş vermeyin çünkü takviye yok ya, güçsüz. Tamam. Siz şu madencilerini bir indirin, tamam. Artık hiçbir şey yapamazlar. Dilediğiniz kadar vurun ve hazırlamayın lan şimdi. <laughs> 405 elmas. Ve bir kutu geldi. Kardeşim gider misin şuradan? Bir kutu. Buna bak. Pardon hasarı. Tamam, şuna bas. Gel şuraya. Sandık. Hop. Arkadaşlar bir sandığımız var şu an. Hadi açalım onu da. Hadi bismillah. Hop. Hop.
Al. Oy, o tamam. Üf. Ben bunları son bölüme saklayayım. Şimdi West Wind var. Tamam o zaman arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.